Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir seriye başlıyoruz. İsmet Bunu Yap adlı seriye başlıyoruz arkadaşlar. İlk görevimi ben kendim hazırladım. İlk, yani arkadaşlar ilk görevimi, görevimizi anlatayım size. Eğer burada şaşırt, şaşırtma challenge Brawl Stars videoları var. Onları izleyeceğim. Eğer şaşırırsam, yani şaşırırsam o Brawl Stars'ı bırakacağım. Vallahi arkadaşlar Brawl Stars'ı bırakacağım. üç tık hakkım var. Tamam.
El Primo! I bring you the gift of darkness.
Bayağı iyi oldu <laughs> yalnız.
Oh no.
Olur böyle şeyler. üç tık hakkım var arkadaşlar. Şaşırmadım.
Gotta get that loot. High score. I'm coming.
Do you ever look at someone and wonder what is going on?
Hadi. Hadi Frank sen yenirsin. Hadi. Hadi Frank. Evet.
For pain and for glory. El Primo! No, God!
Bu da iyi oldu.
Hey, fuck you, man! What? What the fuck? Surprise, motherfucker. I'm joking. Stop, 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 stop the brake, stop, stop.
Time for trouble. Ow! I'm too good.
<laughs> Buna şaşırdım bak. Bir hakkımız gitti. Yalnız buna da şaşırmak da olar mı? O diğerinin içine.
El Primo!
Primo.
Birdie, birdie, birdie. You wanna brawl?
Oo.
Fucking run away from me! Bye, bitch.
Tactical nuke incoming!
Feel the power of music.
Okay. The fuck?
Hello guys.
El Campeón! Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head. Don't mess with the angry ball.
Oo.
Let's do this.
Şaşırmadım bak, şaşırmadım.
Huh?
Mister Fat wants to play.
I've got a short fuse.
Bubble trouble.
Wow, that was shit. Bye, have a beautiful time. Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. I'm fast as fuck, boy.
Oo bak buna şaşırdım. Lan iki tane oldu.
Yeah,
Hayır, hayır İsmet.
yeah. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. L A B B, who we running with, yeah. Two, two, three, three, I'm on ten again, yeah. State your name, Big bend over flame, I just switched the lanes. Damn, he did it again, I just flipped the pain. Strip it and dip it in base, slab on everything. Swimming, you sinking away, cause I got big racks coming. I put my little racks on it. I ain't skip past losses, I had to get back off it. See the fit lab on it until they whip my coffin. Money clip, I tossed it, I heard it's big bags on big bags on big bags coming. Uh-uh, coming in, yeah. Flex, I just wanna win, Yeah. L A B B, who we running with? Yeah. Two, two, three, three, I'm on ten again. Pump up the action. Bitch, I'm active. If he never heard of it, dope, he just napping. Jackson's off the rapping. Keep it on my body, bitch, I'm broke if you ask it. Don't gotta sell it, mostly flawless.
Tamam.
Broke your waist is long and it is foreign. Heard you want it cause the yam's enormous.
Oo.
What's an ass? Is you gorgeous? Live my life, last name of Morgan Freeman.
Şaşırmadım ama.
Trying to touch a forest, do not know when knocking on the door is came in, I came in, I came in, did it like the Porsches coming in.
Hı, Tara. Shelly ve Gol. Değil mi?
Yeah, flex, I just wanna win.
Oo, Max.
Yeah, L A B B, who we running with? Yeah, two, two, three, three, I'm on ten again. Okay, alright, coming in.
İyi.
Yeah, flex, I just wanna win. Yeah, L A B B,
Arkadaşlar size de öner öneririm.
three, three, I'm on ten, ten, ten.
Kanalın adı Pre Pumba.
Yeah.
Yani çok iyi videolar var. Bu arada bu videonun da adı neydi? bin I Q. Yenilmeler ve kazanmalar. Bekle bir daha bakayım. Bu arada arkadaşlar ben size demiştim. Ben Azerbaycan'da yaşıyorum. Şu sanırım Azerbaycan'da Navzade. Navzade. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada aşağıda o Azeri olmalı. Çünkü o öyle soyadlar var Azerbaycan'da. İki defa şaşırdım.
Oo, bu fenaydı ama. Ama şaşırmadım. Fenaydı. La bu zamanda da reklam mı gelir? Şu ana kadar iki defa şaşırdım. Allah'tan daha şaşırmadım lan. Yoksa oyunu bırakmış oluyordum. Güzeldi Daryl. Tebrik ediyorum Daryl'ı. Daryl'ı tebrik ediyorum vallahi. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Umarım videoyu beğenirseniz, beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yani iki defa şaşırdım. Bir defa daha şaşırırsaydım kaybedecektim ve Brawl Stars'ı silmiş oldum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.